O P alırsam o server benim elimde kalır. Oha! Oo! Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün e, bizim bu, benim bu yeni bulduğum serverda işte şey oynuyoruz. Ne oynuyoruz? E, Skywars. İyi cenabetliğini yanlışlıkla tutturup aşağı düşmedim he. Ulan ben yeni fark ettim. <laughs> Ak-, aklım çıktı ama. Oğlum bu ne lan? İki kere kırdım. Kafam karıştı. Arka arkaya bir tane daha mı chest koymuşlar bunu? Ee, neyse o önemli değil. Şu anda bir adam açılıp şunu beni aşağı düşürecek. İçime siniyordu derken Semih geldi zaten. Aa, Semih Lord olmuş. Neyse. Buradan ona da selamlar. Hani bu Allahsız Semih var ya, bu o arkadaşlar. Allahsız Semih'i hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Bu o arkadaşlar. Hani vardı ya, bana küfür ediyordu. Etmiyordu da. Ya ediyordu aslında ama sorun yok. Ee, bu e, iyi kötü bir çocuk değil aslında. Edip edip duruyordu U E C'de bunu ben öldürdüm ya. Aman işe girip beni videoda trollüyorsunuz. Sonra Özdemir neden küfür ediyor? <laughs> Onu da yapamadınız be. Kurucu şu an var işte. Kendisi video olduğunu bildiği için. Kurucu mu değil, yetkililerden bir tanesi işte. Sikerler, bu kurucu değil de. Öyle yani. Şimdi bu serverda çok uyuz bir insan türü var. Ben aslında eğer ben O P olsaydım emin olun bunların hiçbiri olmayacaktı. Patatesden bilin yani. Fakat dediğim gibi uzun bir süre kimseden O P almamayı düşünüyorum. Zaten de burası vermez de. Yani eğer verseydi de vermeseydi de ben uzun bir süre almayı düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz patatesde olanlardan sonra açıkçası kimseden O P almak istemiyorum. Çünkü O P alırsam o server benim elimde kalır. Oha! Oo, çok kral bir hareket yaptım. <laughs> Ananı sikeyim. Oo. Ananı sikeyim, o neydi? O neydi öyle? Oo. Abi dünyanın en güzel hareketini yaptım. Yemin ederim dünyanın en güzel hareketini yaptım. Şimdi T R'de geçip parta girelim bakalım. Ee, burada ne var abi? Ee, fosil var. Ee, bir tek fosil mi? Neyse fosile girelim o zaman. YouTuber kiti var da alamıyoruz şimdi. Kitlerde daha sorun varmış. Öyle bir şey diyorlar. Ee, neydi lan buranın ismi? Aynen fosil. Fosile gelin. Güzel bir server. Yani bir tane mine bir server değil ama iyi de bir server olduğunu söyleyemem şu anlık. Neden? Çünkü chestler açılmıyor. Bazen mapler yenilenmiyor vesaire. Hep düzelttik diyorlar da yarrak düzeltmişler amına koyayım. Görüyoruz yani. Şimdi buradakilerde küfür etmek istemiyorum. Çünkü edilecek bir durum yok. Ama yani bu serverda da içime doğuyor. Gene bir şey olacak ama hadi bakalım. Umarım öyle olmaz. Yani bana O P vermedikleri sürece şu an sorun yok. Eğer O P verirseler <laughs> yani boş verin, vermeyin zaten. Böyle de ak-, akıllarına girmiş olalım. Yani vermezler zaten de. Eğer vermesinler de zaten. Ben o kadar söyleyeyim onlara. İstersen falan sakın vermeyin yani. Çünkü yani ben istersem ne oluyor biliyorsunuz yani. Yok siz bilmiyorsunuz ama bile, yani eskileri bilseniz bilirdiniz. Şimdi dediğim gibi e, bana O P vermelerine gerek yok. Bakın adamdaki chestler açılmadı. Ben de ortadakileri almaya gittim. Ya böyle sorunlar var serverda. Yani ne bileyim, hep yeni yeni düzeltecek düzeltecek diyorlar, düzeltmiyorlar. Ben inanmıyorum yani. Ama düzelteceklermiş de. Ben inanmıyorum. Böyle ben demedim bunu. Kurucu dedi. O yüzden bana ben düzeltmezseler neden düzeltmedin diye bana küfür etmeyin. Yani açıkçası benim suçum yok. Bana ne? Kurucu ben miyim amına? Kurucu düşünsün.
Hep geliştiriciler boş boş konuşuyorlar. Hiçbirinin iki eliyle bir siki tuttuğu yok. Yani otoboka yetkili vermişler. Bu serverda da bu böyle. E, elbet bir gün kavga edeceğim ama hadi bakalım ne zaman bırakayım. El, el, elin, eliyle skin tutana geliştirici. Bakın amına koyayım, şu chatte bir tane normal oyuncu mu var amına koyayım? İşte ben diyorum ya. Benim serverımda böyle değildi kardeş. Ama artık her yerde böyle. Yani bir de benim serverımda kanser oyuncu tipi olan fazla. Çünkü ben yedi yirmi dört oyunda olduğum için kanser gördüm ben yok ediyordum. Yani oyuncuları rahatsız eden bir oyuncu görürsem yok ediyordum. Burada o söz konusu olmuyor yani. Ee, benim gitsem mi diye düşünüyorum da gitmeyeceğim şimdi, vazgeçtim. Yemedi nedense bilmiyorum hiç. Eskiden olsa koşardım, uçardım hatta da şu an istemiyorum. Şu an risk anın. Bu ne bu abi? Ben iyi lan, adam öldürmeden oyun kazanmak istiyorum zaten. Dediğim gibi yani bu serverlarda böyle dangalak dangalak iş yapıyorlar. Otoboka şey veriyorlar, yetkili veriyorlar. Bak gene kazandım. İşte yani bilmiyorum şans mı ne bu lan, bu ne amına koyayım. Bugün zaten bir şanslıyım. Okulda da olsun, burada da olsun da. Neyse ne bileyim yani güzel oldu bu. <clears throat> Şimdi tekrardan e, bir el daha girelim bakalım. Benim için sorun yok zaten. Eğer tek video olursa bunu renderlaması daha basit oluyor. Çünkü zaten kesecek bir şey de olmadı bu videoda. O yüzden daha iyi. üç tur kazanıyorum. Hadi bakalım şimdi. E, hadi bir elde kapışmalı geçsin. Ben anlatacaklarımı anlattım. Server hakkında söyleyeceklerimi söyledim. Otoboka yetkili vermeseler daha güzel bir server olacak. E, Air. Bu yerde de chestler açılmıyor şimdi ya. Dediğim gibi serverların sorunları var. Aslında çekmezdim burada videoda. Bilmiyorum, hem bazılarının hatırı var bir de. Aslında uğraşıyorlar mı? Ee, yani şu gördüğünüz üzere chat'teki yetkililerin onda, onda dokuzu hiçbir risk yapmıyor. Yani pardon, onda sekizi diyelim hadi. İkisi yapsın bari. Onda sekizi hiçbir yarak yapmıyor. Bu otoboku vermişler şimdi ya. Bunu da açıkçası söylemek istiyorum. Benim için ben, ben olsam, ben olsam iki binden aşağı Y T tagı vermezdim. Bana da vermelerine gerek yok. Ee, yani hakikaten bana da gerek yok. Yani bana da vermemeleri lazım aslında şu anlık. Ama yani veriyorlar işte. Yapacak bir şey yok. Ben diyorum ama vermeyin diye de. Yani beni dinleyen kim? Dinlemesinler zaten. Yani soru, soru benim sorunum değil ama yani olmuyor. Ben dediğim gibi benim kanunlar daha gerçekçiydi birazcık. Şimdi abi burada gel sen ya. Vallahi böyle hiç olmadı. Baksana Ender Pearl'ü falan alamıyorsun. İlginç ya. Vallahi ilginç amına koyayım. Yani değer mi burada oynamaya bilmem de. E işte düzeltirseler iyi bir sonraki. Yani hep bize düzelteceğiz diye vasiyet veriyorlar. Ama düzeltmiyorlar. Ananı sikim aşağı düştüm. İyi lan düşmedim amına koyayım. Neyse. Ee, benim bir tane takipçim yok mu? Şu an bir tane takipçim gelip beni kurtarsın. Diyorum ki onun kanalını tanıtacağım amına koyayım. Ciddiyim lan. Bir tane takipçim gelip beni burada kurtarsın. Kanalımı tanıtacağım. Kanalını tanıtacağım. Kanalımı ne amına koyayım? Dur be Joker, dur be Joker. Şimdi ben seni keseceğim değil mi? Bak işte Özdemir'in farkı bu. Özdemir geriden geliyor. Önden sikiyor diyecektim de sen de mi be? Oğlum kurtarın beni. Bak Özdemir geriden geliyor, önden sikiyor. Bak ne kadar güzel bir şey.
Sen de mi? Sen de mi be? Hadi be, rekt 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 rekt. G G. Çok güzel. Ananı sikeyim tek. Bir de oğlum gelmeyin lan. Yavaş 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 lütfen please. Oh, oh ne oluyor lan? Yetkili de uçuyor zaten. Yetkilinin uçtuğu bir soru. Cool Panda buradan ona da selamlar. Cool Panda mı bu? Bakayım. Bir kaldır kafayı kaldır geri zekalı. Lan bir kaldır kaldır. Ha, Cool Panda. Punch. Aynen buradan ona da selamlar. Ona da buradan dediğim gibi tekrardan selam. Oo, ben keşke bunu kestikten sonra bunu kesseymişim. Joker. Oğlum sen ölmedin mi? Aa, bunu tekrardan mı çektiler ama? <laughs> Neyse hadi biz tekrardan bir strafe yapalım. Ananı sikeyim. Ben bu ocağı buraya koyanım var ya. Oğlum ne oluyor lan? üç oyundaki kişi gözüküyor ama bunu öldürdüğüm zaman ben kazanacağım zaten. Geri zekalı. O nasıl bir ıskaydı amına koyayım. Şaka maka o nasıl bir ıskaydı? İnsan bir eyvallah der, acımasız Kerem ya. <laughs> Videodayım oğlum, işim gücüm yoksa chatten şey mi yazacağım? Neyse o zaman videomuzdan sonra gidelim. Güzel bir soru. Eee, ya Türkler var sonuçta. Ben Türkler var diyorum. Yoksa böyle bir serverda oynamazdım şahsen. Ha ama yani üf, düzeltirseler ki ben inanmıyorum. Bu E C gelecek diyorlar. Ona da ne kadar inan, yani inan, inanmasam da gelir ama o da illa bir sorun olur yani. İlla olur bir şeyler. Yani olacak da zaten çok belli. Nadir, yani bu sadece server bakımından değil, kişiler bakımında da bir sorun olacak. Ben biliyorum yani. O yüzden kendinize bakın, hoşça kalın. Olmaması dileğiyle. Ben olmasını istemem ama büyük ihtimal olacak. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Yani bu server çünkü çok böyle durmaz. İlla bir nazar değer yani. Hoşça kalın.
Anlayamam ana garezini. Karma, karma, karma. Karma marmarım lanetim ve kaderim. Karma, karma, daima aleyhime. Karma, anlayamam ana garezine. Par yanım karma, kapıldım gibi.